Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ocak ayının sonunda yaptığımız tespit neticesinde KOSGEB tarafından verilen teşviklerde NACE koduna göre yetim sektör olarak adlandırılan eğitim, spor ve güzellik merkezlerinin teşvik alamadığını belirtmiş ve hükümetten konuyla alakalı adım atmalarını istemiştik. Geçen hafta yayımlanan Resmî Gazete ile KOSGEB tarafından verilecek hizmetlerden ve desteklerden yararlanacak sektörlerin kapsamı genişletilmiştir. Genişletilen kapsam içine alınan sektörlere eğitim kurumları, sağlıklı yaşam merkezleri ve spor eğitim kurumları dahil edilmiştir. Vatandaşlarımızdan aldığımız talepleri ilettiğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümetimiz ve Sayın Cumhurbaşkanı mağduriyeti görmüş ve gidermişlerdir. Kendilerine destekten, destekten faydalanan vatandaşlar adına şükranlarımızı sunuyorum. En kısa zamanda güzellik merkezlerinin de NACE kodunda düzenlemeye gidip onların da destek ve hizmetlerden yararlanacağını umuyorum.